Herkese günaydın. Dün söz verdiğimiz gibi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dikmen kapısına doğru yoldayız ve oradan İçişleri Bakanlığı'na yürüyeceğim. Yanımda bir tek arabayı süren şoförüm ve koruma polisim var. Yürüyüş sırasında da koruma polisimin dışında kimse olmayacak yanımda. Tek başıma bakanlığın önüne gidip orada dün bana ve aileme küfreden Süleyman Soylu'yu davet edeceğim dışarıya. Ve bunu da Zafer Partisi Genel Başkanı olarak yapmıyorum. Bunu Profesör Doktor Ümit Özdağ olarak da yapmıyorum. Bunu rahmetli Muzaffer Özdağ'ın oğlu ve 87 yaşındaki annem Gönül Özdağ adına yapıyorum. Süleyman Soylu'da da zerre kadar erkeklik varsa çıkar, benim ona söyleyeceklerimi dinler. Ama aynı zamanda bu bakanlık önünde de Zafer Partisi'ne karşı karanlık koridorlarda düzenlenen bir provokasyon çalışmasını da Türk milletiyle paylaşacağım. Biz Türküz ve Türk kalmaya devam edeceğiz. Türkiye'de Türk milletinin vatanıdır ve Türk milletinin vatanı olarak kalmaya devam edecek. Hiçbir emperyalist proje Türk milletinin vatanını bölemeyecek ve bu ülkeyi bir iç çatışma tuzağına çekemeyecek. Buradan dönün Bekir.
Sola dönelim.
Buradan yukarı çıkıp dön.
Şeye girmeyelim efendim.
Ha?
Bakanlığın önüne girmeyelim mi?
Hayır oğlum, oradan ineceğim. Buradan ineceğim.
Tamam efendim. Tamam. Meclisin şeyinde mi indireyim efendim sizi o zaman karşısında?
Evet.
Tamam.
Meclis şurada.
Tamam.
Yukarıda bekliyor basın.
Yukarıda mı? Tamam efendim. Gördüm. Gördüm.
Ali Bey, başkan.
Hocanın yanında.
Arkadaşlar, Yavuz bana yer açın.
Sakin, sakin. Sakin olun.
Geri çekiliyor.
Birazcık. Sakin. Hasan. Hasan.
Abi indir. Telefonları bir indirelim arkadaşlar.
Genel başkan hesabı.
Tamam.
Bakın ben açılalım mı arkadaşlar?
Ben İçişleri Bakanlığı'nın önüne gidiyorum.
Yavuz, Yavuz telefonunu çek. Yavuz telefonu çek.
O zaman Ahmet mikrofon kapalı.
Görüşelim isterseniz.
Yavuz. Basın açıklaması İçişleri Bakanlığı'nın önünde yapalım.
Telefonları Ahmet mikrofon kapalı. Orada hiçbir yok. Burada yapalım isterseniz basın açıklaması. Bakın siz milletvekilisiniz. Mecliste de çok güzel yapabilirsiniz açıklamayı. Basın mensubu arkadaşlar burada. Aşağı almayacağız.
Arkadaşlar.
Aşağı almayacağız. Sayın.
Arkadaşlar bakın aşağı alacağız. Telefonları indirir misiniz? Beni burada durdurmaya hakkınız yok arkadaşlar.
Tamam. Yavuz beni engellemeyin. Abi beni engelleme.
Bu düzeni burada alalım Sayın Vekilim.
Süleyman bak, Süleyman sana polis arkadaşların arkasına telefon saklanma dedim. Süleyman.
Polis arkadaşların arkasına saklanma. Bu arkadaşlar Türk milletinin çocukları. Senin bodyguardların değil. Bunların çoğu benim öğrencim. Sen don lastiği satarken ben akademide ders veriyordum adam. Bravo! Bravo! Onun için bu çocuklarla arkasına saklanıp beni burada durdurma.
Nazım.
Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. Televizyona çıkıp küfretmek, benim aileme küfretmek senin haddine mi? Hadi gel bakayım oraya. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Ve şimdi Zafer Partisi'ne karşı bir komploya imza atıyorsun.
Şu öndeki adam bir adım geri gelsin.
6-7 ilde nasıl Zafer Partili görünen tiplerle olay çıkartacağını biliyorum senin.
Geri gel, geri gel abi.
Geliyorum Süleyman, bekle. Arkadaşlar basın mensupları siz gelmeyin, ben geçiyorum. Basını durdurun, ben de.
Sayın Vekilim bakın bunu sağlayamıyorum. Samet kol kola gir. Kol kola gir.
Ben geçeceğim. Basın gelmez.
Tamam. Arkadaş müsaade
Sakin. Beyler sakin. Hey.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Aç aç aç.
Aç aç öyle aç. Aç Hocayı cembeli aç. Yavaş. Yavaş. Engin abi geldi bir anons. Engin abi.
Sen buraya orada boşta.
Basın mensubu
Mert, Mert, Mert. Kolum yoruldu biraz tut onu.
Lütfen yapmayın bunu.
Şimdi arkadaşlar.
Partilerinize sahip çıkın lütfen. Bize saldırıyorlar. Beyefendi bize saldırıyor partileriniz lütfen. Rica ediyorum.
Oluyor, yapmayın.
Kimse saldırmaz. Arkadaşlar lütfen açılın ya. Kimse saldırmaz. Alamıyoruz ya.
Sen Engin abi. Sen beni götür kardeşim. Sen alayım ben. Sen beni götür.
Arkadaşım bir dakika şu tarafa
Hayır, sen beni götür.
Ya.
Olmaz, olmaz. Neden olmaz?
Mehmet Emin.
Hayır, beni götür. Tek başıma. Hayır, beni.
Arkadaşlar izin verin.
Açın, açın ben buradan gireyim. Açın.
Bakın burada bir düzen alalım. Burada bir düzen alalım. Alalım tamam. Burada açıklamanızı yapın. Burada bir düzen alalım. Burada açıklamanızı
Arkadaşlar geriye gidin. Arkadaşlar geriye gidin. Herkes geriye gitsin.
Genel Başkanım.
Abi bana bir izin verin. Ben genel başkanın hesabını yönetiyorum.
Güven abi. Güven abi. Güven abi.
Sayın basındaki arkadaşlar.
Güven abi. Güven abi. Bırak beni. Müsaade et.
Hocam. Basın mensubu arkadaşlar zorluk çıkarmayın. Arkadaşlar geriye gidin.
Açılın biraz. Beyler açılın.
Beyefendi izin verin, izin verin. Tamam gel gel. Gel. Pardon, izin verir misiniz?
Gel başkan.
Genel başkan hesabı.
Tamam, güvenliği sağlayalım. Çevre güvenliği o zaman emniyetini alalım. Emniyetini alalım. Güvenliği açın o zaman.
Bakın bana müsaade edin, çekiyor muyum?
Arkadaşım o mikrofonu bir ağzıma sokma ya. Sokmayın. Evet. Müsaade edin. Müsaade edin.
Allah'ım yarabbim ya. Biraz açılın da genel başkanım.
Arkadaşlar genel başkanım nefes alsın. Genel başkanım şuraya doğru bir isterseniz.
Genel başkanım buyurun. Buyurun. Oradan buyurun genel başkanım.
100 metre ilerideki 100 metre ilerideki İçişleri Bakanlığı'nın önüne gidemeyeceğim şu an.
Genel başkanın hesabı hanımefendi.
İlgilenin onlarla. Buyurun.
Genel başkanım şöyle alalım. Bir koridor açın arkadaşlar. Koridor açın.
Aç koridoru aç.
Yavuz beni itmeyin.
Sakin. Sakin. Arka taraf. Efendim bu tarafa. Tamam. Tamam.
Yılmaz çekil önümden.
Arkasına geçin. Arkadaşlar arkasına geçin genel başkanım.
Tamam. Abi çıkın önümden. Önümden çekil. Abi beni
Ya seni itmiyorum. Partili arkadaşlar genel başkanım arkasına geçin. İzdiham oldu. Arkada genel başkanın arkasına geçin. Beyler bir geri çıkın Allah aşkına ya.
Yavuz. Yavuz önümden çekil. Yana, yana.
Ya hayatım ne yapayım ya?
Geriye yaslan.
Herkes sussun.
Eğilin, eğilin.
Lütfen, lütfen sakin olun.
Eğilin, eğilin.
Herkes sussun.
Sessiz.
Abi kollar.
Eğilin genel başkan.
Açıklama yapılacak.
Eğilin genel başkan kimse görmüyor, eğilin.
Üstüne koyma.
Sessiz. Arkadaşım seni de kimse görmüyor ya. Eğil.
Arkadaşlar bir durursanız açıklama yapılacak. Bir saniye.
Ya ne yapıyorsun?
Genel başkan mesafe.
Ya olabilir canım, Allah Allah. Bir dakika.
Niye kolunu
O kadar gazeteci var, bak onu engelliyorsun.
Bir saniye.
üstüne koyma?
Engelliyorsun abi. Engelliyorsun. Ya sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Allah Allah.
Bir müsaade edin.
Olmaz arkadaşlar. Sakin olun lütfen. Şunu biraz indir ya, aşağıdan tut. Lütfen tamam. Sakin. Arkadaş başım giriyor ya baş. Şu beyefendi eğilsin ya şu eğilsin. Arkadaşlar.
Çekin çekin.
Eğilin be.
Sen de biraz eğil. Sen de biraz eğil arkadaşlar.
İHA indir İHA şunu. Ya İHA aşağıdan tut.
Sakin olun.
Abi elini çeker misin?
Verin mikrofonları verin.
Değerli arkadaşlar.
Kardeşim aşağıdan tut. Herkes engelliyor. Benim mikrofonları. Şunları indirin ya.
Abi elini çek, elini çek.
Ya madem öyle.
Zafer Partisi bundan 7 ay önce kuruldu ve 7 aydan bu yana ülkemize yönelik örtülü bir istilanın 8 milyona aşan Suriyeli, Afgan ve Orta Doğu'nun değişik ülkelerinden Türkiye'ye yönlendirilen insanlar tarafından yapıldığını Türkiye'nin gündemine getirdi ve getirmeye devam edecek.
Ya ne yapalım, aşağıdan kaldırıyorlar ya. Allah Allah. Ya ne yapıyor? İHA indir biraz İHA. İHA.
Biz Zafer Partisi olarak Türk milletinin sığınmacılar ve kaçaklar ülkelerine dönsünler iradesini siyasette temsil ediyoruz. Gerek Saray İttifakı, gerek Ak Millet İttifakı'ndan farklı olarak gönüllü dönerler, onlara ev yaparız dönerler demiyoruz. Burası dünyanın Luna Parkı değil. Her ipini koparan Türkiye'ye gelemez. Biz bu 8 milyon insanı bir sene içerisinde tarihin en büyük geriye dönüş projesiyle vatanlarına yollayacağız diyoruz. Bu politikamız hem Ak Millet İttifakı yani sarı muhalefetin dengesini bozdu hem de sarayın dengesini bozdu. Gördünüz, Erdoğan bir ay içerisinde yollamayacağım noktasından Şimdi 1 milyon kişiyi yollayacağım noktasına geldi. Tabii bu da bir seçim tuzağı. 1 milyon kişiyi sınırın hemen ötesine yerleştirecek, seçimden sonra geri alacaklar. 500 bin kişi falan da yollanmadı. Birleşmiş Milletler rakamlarına göre 100 bin. Peki Zafer Partisi'ne kızgınlığın nedeni neden? Çünkü sarı muhalefet bu konuyu iktidarla anlaştığı için gündeme getirmiyordu. Türk milletinin iradesini temsil etmiyordu. Zafer Partisi bu konuyu gündeme getirdiği için şimdi Süleyman Soylu'nun liderliğinde Zafer Partisi'ne karşı bir komplo kuruluyor. Bu komployla ilgili birkaç gün önce genel merkezimize bana ziyarete gelen bir polis memuru bilgi verdi. Kimlerle telefon konuşmasının kimin yaptığını, bu komploda kimlerin görev alacağını öğrendim. Başka kaynaklardan da bunu teyit ettim. Zafer Partili gibi görülen hesaplar üzerinden 5-6 ilde karışıklık çıkartıp bizi psikolojik baskı altına almak istiyorlar. Biz tuzağa düşmeyiz. Atamanlar grubu diye bir grup var. Sağda solda eleman Suriyeli dövüyorlar, Afgan dövüyorlar, bunu Facebook'larda yayınlıyorlar. Bir ay önce bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Bundan 2 gün önce veya 3 gün önce biz kapattık dediler, dağıldık dediler. Anladık ki arkasında bunun karanlık odaklar var. Kimle bağlantılı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Özetle dün Soylu'nun bana ve aileme yapmış olduğu hakaret bu operasyonun işaret fişeğiydi. Şimdi bugün Süleyman Soylu'ya meydan okuyarak İçişleri Bakanlığı önüne geleceğimi söyledim ve Soylu'ya çağrıda bulundum. Soylu, korkma. Ya sen Karadeniz oğlusun. Karadeniz uşağısın. Ofluyum diyorsun. Ben Ofluların cesur olduğunu bilirim. Ama sen Oflu değilmişsin, Kofluymuşsun.
Oğlum bu ne demiyor gibi ya.
Sen korktun kardeşim. Ya ben tek başıma geliyorum. Ümit Özdağ'dan bu kadar mı korkuyorsun? Bana karşı yapmış olduğun girişimlerin yıllardan beri farkında değil miyim? Teröristleri izletmen gereken adamları benim peşime takmadın mı? Birçok insanın peşine taktığın gibi.
Yemek yediğim restoranlardan Visa kartı ödemelerimi toplatmadın mı? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun. Sen kriminal bir adamsın. Bu görevin bittiği zaman sen tutuklanacaksın kardeşim. Bunun sen de farkındasın. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Hadi er mi yaman bey mi yaman? Bundan sonra seninle Süleyman bu iş ikimizden birisi ölene kadar devam edecek. Tamam? Ya sen özür dilersin milletin önünde ya da bu kavga sonuna kadar devam eder. Ama provokasyonları hiç deneme. Her provokasyon girişimini ağzından içeri tıkarım seni. Hepinize teşekkür ediyorum. Süleyman Soylu'nun bir korkak olduğunu bütün Türkiye gördü. Bütün dünya gördü. Ümit Özdağ karşısına çıkamadı.
Bravo. Bravo başkanım. Açalım.
Geriye, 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 geriye. Geriye. Yılmaz, yapacağınız işi.
Gazeteci arkadaşlar artık rahat bırakın. Arkadaşlar bir açılın da yürüyebilelim. Başkan yürüyor. Hakan Ayaz. Gel gel. Bayram abi. Bayram abi gel.
Özgür.
Araba bu değil ki. Bu değil araba.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı'na yürümek istedi ancak emniyet güçleri güvenlik gerekçesiyle buna izin vermedi. Özdağ basın açıklamasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde
İtmeyin. Beyler ne yapıyorsunuz ya?
ATV izin vermedi değil. Süleyman korktu. Gerçek bu. Süleyman korktu. Çünkü Süleyman
Yusuf. Ben Bayram arkandayım.
Tamam. Oturduğu makamdan alıyor. Onun dışında bir sıfır var. Polisin kaynaklarını şahsi emelleri için kullanıyor.
Siyasi şantajlar için kullanıyor. Bunu bütün Ankara biliyor. Kimse söylemiyordu. Ama şimdi ben söylüyorum. Tamam mı Süleyman? Sen bir korkaksın. Eğer zerre kadar erkekliğin olsaydı bugün burada olurdun. Bugün burada olurdun. Odana saklandın. İstanbul'dan bile polis getirdin. Ayıp sana. Sen mi terörle mücadele edecektin? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Ha? Hani Murat Karayılan'ı getirecektin? Bak hala orada.
Beyler çık çık.
Oğlum gerginlik var oğlum. Yürüme yürüme. Abi makineyi kurtarayım.
Orada.
Başkanım. Yavaş yavaş. Gel. Yavaş. Aç aç aç. Aç aç. Aç kapıyı aç. Aç. Aç kapıyı. Yavaş. Ulan!